Sen yenisin galiba. Sözcüklerin akşamdan kalma. Dünyada kendini yaşayacağın içten bir köşe yok. Omzumda eskimiş kuşlar, dilinde radikal bir rüzgar. Gülcü çocuk, hayallerinde cimrisin diyor sana. Sen yenisin galiba. Ürkekliğin yabansı ve yabancı. Cümle kurmakta gecikiyorsun, harflerin serçe. Sen yenisin galiba. Aşığa Bağdat'ı soruyorsun, Bağdat'ı. Sen yenisin galiba. Aşkının işaret parmağı kayıp. İçin haram sular talanı, dışın dağınık dizeleri iklimi. Kalbinden başka geçmişin ve geleceğin yok. Gittiği yerlere kendini götüremeyen göçmez kuş. Sen yenisin galiba. Her aşkta azınlığa düşüyor yüreğin. Bir aşkın içinde ara bölgede milis gibi yaşıyorsun. Sen yenisin galiba. Hiç haram öpücük biriktirmemişsin. Hiç haram öpücük. Sen yenisin galiba. Diyalektiği ve aşkı şaka sanıyorsun. Kış serçesi gibi pencere önlerinde telaş yapıyorsun. Aşk ile alışkanlığı birbirine karıştıran sayısal tarih. Kuşların Orta Doğu'ya ölüme gitmesi içini üşütmüyor. Sen yenisin galiba, yeni. Aşkta havalar her dem kötü. İki yenilgi arasında sözcüklerini arafta soğutuyorsun. Arafta soğutuyorsun. Sen yenisin galiba. Soruların yetim, cevapların öksüz. Sen yenisin galiba. Kalbinin dış politikası yok. Savaşta yanlış aşık, aşkta birinci tekil şahıs. En yaşlı mevsim kış gibisin. Beyazların tarih. Doğun haram bir aşk divanı, batın helal bir su gazeli.
Sen yenisin galiba. Aşk bu kentte iki kere acemi, iki kere. Her yangından sonra suçu suyun üstüne atana aşık. Sen yenisin galiba. Dağları sürçülisan sanıyorsun, sürçülisan. Sen yenisin galiba. Ezberinde hiç ayrılık yok. Özleriyle öten aşıkların selamını almıyorsun. Her aşktan çırak çıkmak en büyük marifetin. Şiirlerini eksiğine bozduruyorsun loncalarda. Sen yenisin galiba. İnsanı savaş ve devlet terimi sanıyorsun. Aşka yenilip aşığı yenen hariçten okunan bir gazel. Sen yenisin galiba. Aşık oldukça küsme hakkı kazanıyorsun. Küsme hakkı. Sen yenisin galiba, yeni. Kuşlarda ve düşlerde yedeğe düşmüşsün. Aşkta imla hatası yapmakta dönem birincisi. İkinci sevişmede kendine ve sevgilisine devlet. Her aşk, her aşık ikinci baskıda düzelir sanıyorsun. Sen yenisin galiba. Nedenlerin sonuçlarını kıskanıyor. Yanıldığın ve yenildiğin cümlelerden hatırlıyorsun çıt kırıldım hayatı. Sen yenisin galiba, yeni. Kimi kucaklasan ara bölgede ölüyorsun. Sen yenisin galiba, sen yenisin galiba, galiba, galiba sen yenisin. Her aklından geçeni aşk ve devrim sanıyorsun. Aşk ve devrim.